Merhaba arkadaşlar, Didim'in en güzel dairelerini bugün sunuyorum size. İddia ediyorum Didim'de en güzel daireler diyebilirim. Konum itibariyle en güzelleri. Hadi bakalım. Arkadaşlar Aydın Didim'deyiz. Devlet Hastanesi'nin yanı. Cumartesi pazarının alt tarafı. Şehrin tam omurgasına çok katlı bina değil, dışını resimlendirdik. Burada zemin katta 1 milyon 900'e bir daire var. Bir de burada 2+1 ayrı mutfaklı bir daire var. İkisini de bir video yapıp size sunacağız. Zemini bundan sonra göstereceğiz. Zemin 1 milyon 900 bin Türk lirası. Bu daire 2 milyon Türk lirası. Asansörlü, çok katlı değil. Devlet Hastanesi'nin hemen yanı. Otogarın hemen yanı. Cumartesi pazarının hemen yanı. Altınkum plajına diyebilirim 2 kilometre. Yeni sıfır asansörlü daire. Dilerseniz bahçe katı, dilerseniz bu katı. Dün ben Akbük'te büyük villalar paylaştım. 475 bin, 550 bin eurolar Kuşadası'nda biliyorsunuz. Talep var, diyorlar ki daire de paylaş. Hatta dün 900 liraya, 980'e de 3 tane dairenin bilgisini bir video yapmıştım. O beklenti olunca bildiklerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Gergi tavanımızı da gördünüz ve evimize geldik. Bu ev 2 milyon Türk lirası. Bunun altında bir kat var. Yani zemin üstündeyiz. Zeminden bir kat yukarıdayız. Koridoru özetleyelim. Gel koridoru bir böyle özetleyelim. Koridoru bir gösterelim sevgili arkadaşlar. Ben de sabah böyle Neşet Ertaş'ı dinledim arabada buraya gelirken. Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananın işte kalp kırmak kötüdür. O yüzden ifadelerimizi güzel yapalım ve kapımızı kapattık. Holumuz burada. Buradan geldik değerli arkadaşlar. Görüntülü diyafon var. İşte tavanları gördünüz. Burada bir banyomuz var. Banyoyu gösterelim. Ben sevgili hemşerim bir abime sattım burada. Çok da mutlu. Evet, burası çamaşır makinesi. Değil mi? Burası çamaşır. Burası da termosifon. Burası da evye arkadaşlar. Burası da evye. Yeni güzel bir daire. Burası da duşakabin. Duşakabinimiz de bu. Bu daire 2 milyon Türk lirası. Birazdan zemin kat, bahçe katındaki daireyi de göstereceğiz. Klozeti de göster. Klozeti de gösterelim. Evet. Bu 2 milyonluk dairenin banyosu arkadaşlar. Görüntülü diyafonumuz burada. Ve nereyi gösterelim? Gel bu odayı gösterelim. Bir tane odamız burada. Yerler ahşap parkeler. Evet, parkeler burada. Didim'de insanlığa faydası olan bir inşaat firması yapıyor. Bu yerler hepsi onun. Aheste aheste yapıyor. Projede de sattı. Biz de verdik projeden. Hiç başlanmayan bir yeri verdik. Bu oda bir. Burada ufak bir balkon var ama büyük bir balkon da göstereceğim. Bakın burada bu odanın ufak bir balkonu var. Ufak bir balkonu var. Bu da bunun balkonu. Evet.
LED'leri gördünüz. Değişebilir onlar. Ve geldik mutfağı da gösterelim. Bu da ayrı mutfak. Ayrı mutfak. Odanın birini gösterdik. Ayrı mutfağı gösteriyoruz. Evet, burada ocak. Ocak burası. Davlumbaz buraya gelecek. Mutfaklar kaliteli lake mutfak. Evye oldukça geniş. Burası da bulaşık. Burası da buzdolabı arkadaşlar. Burası da buzdolabı. Çamaşır makinesi banyodaydı. Evet ve koridor böyle geliyor. Hafif L oluyor. Buraya dilenirse bir tane bir şey konulur. Evet ve ikinci odayı gösterelim. Bu da ikinci oda. Önünde geniş bir balkon var. Bu da ikinci odamız. Önünde de geniş bir balkon var. Üstü de kapalı. Temizlik henüz yapılmamış, kusura bakmayın. Evet. Henüz yönetim de oluşmadı. Geniş bir balkon var. Bakın bir kamelya alanı gibi geniş bir balkon var. Geniş bir balkon. Salondan da bu balkona çıkılıyor. Odadan da bu balkona çıkılıyor. Dilersek salonda bir gösterelim. Salonumuz da bu arkadaşlar. Kıyılır mı, kıyılır mı? Canana kıyılır mı? Neşet Baba sabah güzel güzel türkü söyledi arabada. Bluetooth'e bağladım. Bana iyi geliyor böyle türkü. Arkadaşlar burası da salon. Salon da burası. Sevgili bey, arkadaş Ejder Bey, Can bugün izinli. Kuşadası'na gideceğiz herhalde birazdan. Orada müşterimiz var. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Zemin üstü birinci kat. Asma tavanları gördünüz. Televizyon da buraya düşünmüşler herhalde. Bir sürü kablo mablo var burada. Yeri değişebilir. Bura özetlendi herhalde değil mi? Bura özetlendi. AST AST bir daha gösterelim. Bu lambaları biz mi kapattık? Kim kapattı? Ha? Bir dakika, bir dakika, lambalar ne bilmiyorum valla. Lambalara ne oldu bilmiyorum. Arkadaşlar işte bu daireyi özetledik. Bu 2 milyon. Şimdi 1 milyon 900 bin Türk lirasına paylaşacağım ama bir dakika. Ama dubleksler de var. Bilginiz olsun. Onlar da 2,5'tan başlıyor dedi Mehmet. Hadi 1 milyon 900 arkadaşlar. Şimdi 1 milyon 900 bin Türk lirası daireyi göstereceğiz. Bunların unutmadan söyleyeyim, kapalı garajları da var. Kapalı garajları da var. Bana göre zemin üstten daha iyi. Önü de park. Yani Allah hastalık vermesin. Önü park. Güzel bir yer. Bakın. İşte o suyu kim açtı? İşte burada yer terası var. Önünde de bir yeşil alan var. Tabi bu bahçe sizin. Bu alan da sizin.
Hastane hemen yanı başınızda. Çanta alıp domates alırsınız. Belediyede efendime söyleyeyim. Başka ne kadar ne varsa burada. Önü de park, kapalı garaj da var. Kapı şifreli kapı ve geldik. Aha, ceyran geldi. Biz yukarıda bir ceyran mı gitti ne olduysa. Ve sevgili arkadaşlar 1 milyon 900 bin Türk lirasında şehrin tam göbeğinde, çok katlı, öyle mülteci kampı gibi değil. Tatlı, şirin, nezih, nezih, nezih bir yer.
İstersen asansörü de göster.
Asansör var. Asansörümüz burada. Asansörü dedik zaten, biliyorlar. Evet, bu da asansörümüz. Evin güzel bir girişi var. Buradan da arkadaşlar hani aracınızı park ettikten sonra yukarıya çıkarsınız. Eğer gurbetçiyseniz, Türkiye'de 2 yıl araba bekletirseniz, yok ben gittim Kosa geri geleceğim derseniz, İzmir'de bilmem nerede işim var, bir kısa bir haftalığına gidip geleceğim, aracınızı bırakabilirsiniz. Bazen bize gurbetçiler diyor ki ya bir aracımı bir yere koy. Biz bazen yer bulmakta zorlanıyoruz. O yüzden buranın kapalı garajı da var. Evet. Bu holumuz arkadaşlar. Bu da açık mutfaktır. Evet, o yüzden 1 milyon 900 ve burada bir daha bir banyomuz var. Evet. Klozet kapının arkasında, evye burada, çamaşır makinesi, efendime söyleyeyim termosifon da burada. Duşakabinde bu. Duşakabinimiz de bu. Doyulur mu? O, tamam. Klozeti gösterme, kapağını takmamışlar. Ben o yüzden onu göstermek istemedim. Evet ve ufak tefek eksikler var arkadaşlar. Oda 1. Bu birinci odamız 1 milyon 900 bin Türk lirası. Kapalı garajı var. Gelin bakın, edin. Dün ben dediğim gibi 900'e de daire paylaştım. Ama ucuz etin yahnisi olmaz. Ama hiçbir şey ucuz kelepir melepir değil. Ve bu odayı da gösterdik. Yerleri de gördünüz. Keşke temizlik olmuş olsaydı. Size öyle gösterseydik. Kızmayın, bağırmayın. Ve geldik. Bu da ikinci oda. Salonla açık mutfağı bir daha size arz etmeye çalışacağız. Sevgili arkadaşlar. Burası da ikinci oda. İkinci odamız da bu. Evet. İkinci oda böyle bir balkona çıkıyor. Bunun altında kapalı otopark var. Can yavaş Ejder. Bu şeyi de göster. Burayı da bir göster, bir göster. Otopark böyle giriyor oraya arkadaşlar. Heh. Böyle gel. Bu tarafı bir daha gösterelim. Bu su. Mehmet, su niye akıyor Mehmet? Canlarımı, acaba bu çeşme bozulmuş mu? Çeşme bozulmuş. Çarşamba gününde çeşme başında gözüm. Evet, şimdi şeyi göster. Salonu da göster. Salonu da göster. Böyle çömel Mehmet, squat yap.
Arkadaşlar valla biz ne yapalım? Biz de işte al karayı ver papazı size sunmaya çalışıyoruz. Biz de istiyoruz ucuz olsun. Ama güzel hitap valla en büyük sermayedir. Adam dünya malı olsa bağırıp çağırsa ne oluyor falan dese bu ekmek değil su değil, olursa olsun. Olmasa zaten bir sürü ev var. Mutfağımız burada. Burası buzdolabı. Ocak, üstüne dablumbaz geliyor. Evye, mutfakta böyle tatlı şirin bir mutfak. Bir daha sana zahmet buraya geç. Buraya geç. Geçtin, tam orada dur. Ve salonumuz bu. Ufak tefek eksikleri var arkadaşlar. İşte bu 1.900, üstteki 2 milyondu, ayrı mutfaklıydı. Hani ben dairede paylaşıyorum. Ancak böyle pahalı evlere bakıyor insanlar. Ben şimdi 100 milyonluk bir ev paylaşsam var ya herkes bakacak. Ama bunlara bakmıyorlar. Sonra diyor yok. Var işte 900'e paylaştım. Bunu paylaştım. Sevgili arkadaşlar burayı da özetledik. Bir hatamız olduysa kusura bakmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.